Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Yunus Süresi on dördüncü ayete geldik. Estaizu billah. Sümme cealnakum halaife fil ardi min ba'dihim linanzura keyfe ta'melun. Sonra diyor biz sizleri o helak ettiğimiz nesillerden sonra yeryüzüne halife kıldık ki linanzura keyfe ta'melun. Nasıl amel işleyeceksiniz onu ne yapalım? Görelim diye. El hitabu lillezine bu'ise ileyhim Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Buradaki hitap cealnakum. Efendimizin gönderilmiş olduğu kişilerdir. Ey istehlefnakum fil ardi ba'del kurunilleti ehleknaha. Helak ettiğimiz o nesillerden sonra sizi yeryüzüne ne yaptık? Halife kıldık ki linenzura keyfe ta'melun. Ey linenzura eta'meluna hayran ev şerren. Yani siz iyilik mi ya da kötülük mü yapacaksınız? Fenuamilekum ala hasabi amelikum. Amellerinize göre size muamele edelim. İşte bunu ne yapmak için? Görmek için aslında zuhurata, meydana çıkarmak için. Evet. Yani insanlar da görsün, bir de kıyamet günde hüccet de size sabit olsun, bir bahaneniz kalmasın diye. Ve keyfe fi mahalli nasbi, nasbi bi ta'melun. Buradaki keyfe mahalle mensup ta'melunun neydir? Mef'uludur. La bi nenzure. Linenzure'nin mef'ulu değildir. Niçin? Liyennel ma'nel istifhami fihi. Çünkü bu keyfede istifham manası vardır. Yemna'u en yetekaddeme aleyhi amiluhu. Amilinin onun üzerine geçmesini engelliyor. Çünkü e, keyfe istifham manası olduğundan dolayı sadaret e, hakkı vardır. O yüzden ondan önce bir şey geçmemesi gerekir diyor. Vel mana entum bi manzari minna. Yani sizler bizim gözetimimizin altındasınız. Sizi görüyoruz. Hiçbir şeyiniz bize gizli değildir. Madem öyle fenzuru keyfe te'amelun. Nasıl amel edeceğinize bakın. Ebil itibari bi madikum. Evet. Ya geçmişinizde ne yaparsınız? İbret alırsınız. Yani geçmişinizi düşünürsünüz. Ona göre ibret alırsınız. Kendinize bir çeki düzen verirsiniz. Evvel igtirari bima fikum. Ya da sizde olan o mal, mevki, makamla ne yaparsınız? Aldanırsınız yani. Yani bakın hangisini tercih edersiniz onu yapın. Ama sonuçta da karşılığını bulacaksınız demek istiyor Yüce Rabbimiz. Kâle aleyhissalatu vesselam Ed-dünya hulvetun hadiretun ve innallaha mustahlifukum fiha fenazirun keyfe ta'melun. Evet.
Dünya diyor tatlıdır, yeşilliktir, süslenmiştir. Ve inna Allaha mustahlifukum fiha. Allah sizi orada halife kılacaktır. Fenazirun keyfe ta'melun. Yani siz orada nasıl amel işleyeceksiniz? Yani Allah Teala size makam verecek, mevkiler verecek. Yani bunu ne, nasıl kullanacaksınız? İyiye mi kullanacaksınız, kötüye mi kullanacaksınız? Allah Teala bunu yapsın, ortaya çıkarsın manasında. Yoksa Allah görüyor yani. Allah her şeyi görüyor. Ezelden ebede Allah her şeyi görücüdür, bilicidir. Ve izâ tutla aleyhim âyâtuna beyinatin beyinatin halun. Ayetlerimiz apaçık onlara okunduğunda kâlellezîne lâ yercûne liqâena. Yani bizimle kavuşmayı ummayanlar şöyle diyecekler. İ'ti bi Kur'an'ın gayri haza. Bu Kur'an'dan başka bir Kur'an getir, ev bedil ya da bunu değiştir. Lemma gâzehum mâ fil Kur'ani min zemmi ibadetil evsani vel va'idi li ehli tuğyani i'ti bi Kur'anin kâle. Evet. Ne zaman diyor onları Kur'an-ı Kerim'de bulunan o putlarının putlarının ibadeti üzerine zem, ondan sonra ehli tuğyan üzerine de bir tehdit, bu onları kızdırdığında, onları gazaba getirdiğinde ne dediler? İ'ti bi Kur'anin gayri haza. Bize bu Kur'an'dan başka bir Kur'an getir. Çünkü bu Kur'an-ı Kerim'de e, putlarımız zem ediliyor. Ondan sonra ehli tuğyanlarda tehditler var. E, bu bizim hoşumuza gitmiyor. Başka bir Kur'an getir. Leyse fihi ma yagizuna min zalike nettebi'ke. Evet. İ'ti bi Kur'an gayri haza nettebi'ke. O e, ceza şarttır nettebi'ke. Yani bu Kur'an'da yani öyle bir Kur'an getir ki onda bizi kızdıracak hiçbir şey olmasın, o zaman biz sana tabi oluruz. Ev beddil ya da değiştir. Bi en tec'ale mekâne ayeti azabin ayete rahmetin. Azap ayetleri yerine rahmet ayetlerini getir. Değiştir yani. Ve tuskite zikrel aliyeti, ilahlarımızın zikrini yani onları zemmetmeyi, zemmeden ayetleri at. Ve zem zikre aliyeti ve zemme ibadeti ve onlara ibadet e, ibadeti zemmeden ayetleri at. E, yerine başkalarını getir. Fe umire, ama Allah tarafından emredildi bi en yucibe ani tebdili, tebdile şöyle cevap versin. Bi kavlihi. O bi kavli yucibenin e, mefhum bi gayri sariydi, o gelecek. Niçin? Li'ennehu dâhilun tahta kudretil insan. Çünkü tebdil insanın kudretinin altına, yani insan değiştirebilir. Ve ve en yeda mekâne ayeti azabin ayete rahmet. Efendimiz bunu yapabilirdi. Mesela azap ayetini değiştirip rahmet ayetini getirebilirdi.
Ve en yuskite zikrel aliyeti. O ilahların zemminin zikrini ne yapabilirdi? Yani onları atabilirdi. Ama emredildi bi en yucibe bi kavli kul ma yekunu li ma yahillu li yani. Bu benim için mümkün değildir. Belki mümteni'tir. Ben bunu yapamam. En ubeddilehu min tilqai nefsi. Bunu kendiliğimden, kendi nefsimden bunu değiştiremem. Min kibeli nefsi. Yani ben bu kendi nefsim, nefsi, bu kendimden, kendiliğimden bunu yapamam, değiştiremem. İn ettebi'u ila ma yuha iley. Ben ancak bana vahyedilen bu Kur'an'a tabi olurum. La ettebi'u illa vahyallahi min gayri ziyadetin ve la noksanin ve la tebdilin. Hiçbir tebdil olmadan, noksan ve ziyade olmadan ben Allah'ın bana vahyettiği bu Kur'an'a tabi olurum. لِأَنَّ الَّذ۪ي اَتَيْتُ بِهِ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ لَا مِنْ عِنْدِ فَأُبْدِلَهُ. Çünkü bu getirdiğim Kur'an Allah katındandır, Allah tarafındandır. Kendi nefsimden değildir ki hatta ki onu ne yapayım, değiştireyim. İnni ahâfu in asaytu rabbi bit tebdili min indi nefsi. Ben kendiliğimden bunu değiştirirsem, Rabbime isyan edersem, yani Rabbime isyan manasına ben bunu kendiliğimden değiştirirsem neden korkarım? Azaba yevmin azim. O büyük günün azabından çekinirim, sakınırım, korkarım. Ey yevmil kıyamet, yani kıyametin azabından ne yaparım? Korkarım. Ve emmel ityanu bi Kur'anin ahara. Şimdi bu tebdil insanın gücünün gücünün e, insanın gücündedir yani. İnsan bunu yapabilir. Ama başka bir Kur'an getirmek gidecek insanın e, güç ve kudretini aşan bir durumdur. Ve emmel ityanu bi Kur'anin ahara fela yakdiru aleyhi'l insan. İnsan buna güç yetiremez. Ve kad zahar lehumul azzu anhu. E zaten bu bir Kur'an'ın benzerini getirmek onlara ne olmuştu? Yani getirmekten aciz oldukları onlara apaçık, aşina, ayan beyan olmuştu. İlla ennehum, ancak bu var ki kanu la ya'terifuna bil azzi. Onlar bu aziyeti ne yapmıyorlardı? İtiraf etmiyorlardı. Ve yekulun, şöyle diyorlardı. Lev neşâ'u lekulna misle hâzâ. Dilesek bu Kur'an'ın benzeri bir şey söyleyebiliriz biz de. Ve la yahtemilu en yuridu bi kavli iti bi Kur'anin gayri haza ev bedil min cihetil vahiy. Yani vahiy cihetinden, yani yani Allah tarafından bir Kur'an daha getir ya da Allah tarafından değiştir. Bunu kastetmiyorlar. Li kavli inni ahafu in asaytu rabbi azabe yevmin azim. Çünkü e bak ne diyor? Allah isyan edersem. E demek Allah isyan edersem bu, bunu ben kendim yapamam. Değil ki Allah tarafından e, değiştirirsem, o zaman Allah tarafından değiştirirse isyan etmiş olmaz. Yani bu şimdi bu ibare Keşşaf'tan almış. Keşşaf'ta şöyle geçiyor. Yani e, diyor ki Keşşaf'ta Evet. Fe in kulte leallehum eradu i'ti bi Kur'an gayri haza ev bedil min cihetil vahyi. E, diyor ki bu Kur'an'ın yerine başka bir Kur'an getir ya da onu değiştir. Belki diyor vahiy cihetinden bunu yap. Belki bunu irade ediyorlar dersen kema eteyte bil Kur'an min cihetihi ve erade bi kavli ma yekun li ma yetesehhelu li ve ma yumkinuni en ubedilehu. Yani buna şu şekil ne yaparsak, tevil edersek kultu ne dersin? Yarudduhu kavli inni akhafu in asaytu rabbi. Ya bu bırakmıyor diyor. Yani bu bırakmıyor ki bu vahiy, yani bu inni akhafu in asaytu rabbi, yani bu Allah'ın şu ayeti bırakmıyor ki Peygamber Efendimiz vahiy cihetinden değiştirsin. Belki kendi cihetinden değiştirsin. Bu anlaşılıyor demek istiyor. وَلَا يَحْتَمِلُ اَنْ يُرِيدُ بِقَوْلِ اِئْتِ بِقُرْآنٍ غَيْرِ هَذَا بَدِلْ مِنْ جِهَةِ الْوَحْيِ. Vahiy cihetinden yap demiyor. Çünkü لِقَوْلِ اِنِّي أَخَافُ اِنْ عَصَيْتُ رَبِّي عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ. Çünkü bu bırakmıyor. E çünkü bu nedir? İn aseytu. Ben isyan edersem. Değil ben bunu ben yaparsam. Değil ki vahiy cihetinden yaparsam. Çünkü bu bırakmıyor. Ve garadun fi hazal iktirahi. E peki bu teklifin, teklifteki yani bu Kur'an'ı değiştir ya da bu ayetleri değiştir. Buradaki maksatları ne? Elkeyd, bir tuzak. Yoksa değil ki bu Kur'an'ı getir, Kur'an'ı götür başka Kur'an getir, iman edeceğiz. O değil. Yani burada belki bir tuzak e, tuzak hazırlıyorlar. Ama iktirahu ibdali Kur'an bi Kur'an'in, buradaki tuzak nasıldır? Yani bu Kur'an'ı götür başka bir Kur'an getir. Şudur. Fefih enno min indik. Yani diyor ki bu Kur'an'ı sen kendin getirdin. Ve enneke kadirun ala misli. Sen bunu getirdiğine göre bunun bir benzerini de getirebilirsin. Fe ebdil mekane ahare. E, o zaman diyor ki ne yap? Sen e, bu Kur'an'ın yerine başka bir Kur'an getir. Ve ma iktirahu tebdil. E, peki ayetlerin yerini değiştir. Bundaki tuzak ne? Feli ihtibaril hali. Yani bu yani o andaki e, durumu ne yapıyorlar? E, imtihan ediyorlar. Yani şanslarını deniyorlar. Ve enne in vucide minhum tebdilun. Ha bir de şu var. Eğer bir tebdil olursa, Peygamber Efendimiz bir değiştirme yaparsa feyec'alu tebdile hücceten aleyhi. Ve e, Ben de şurada bir e, nuskada eksiklik var. Ben buraya eklemişim. Şimdi fel ihtibar hali dedik ve ennehu in vucide min tebdilun fe imma en yuhlikehu Allah, eğer ondan bir tebdil hasıl olursa ya Allah onu helak eder peygamberimizi, feyencu minhu, peygamberden kurtulurlar. Bak işte tuzakları bu. Ev la yuhlikehu, ya da helak etmezler. Feyesharu minhu, onunla alay ederler. Feyec'alu tebdila hücceten aleyh. Bir de tebdili Efendimiz'e bir delil olarak kullanırlar. Ve tashihan li iftirai alallah. Ha derler ki işte bu peygamber Allah'a iftira etmiş. Ha, bu da tasih edecek. Ha, dediğimiz doğru çıktı. Demek bu peygamber Allah'a iftira etmiş. Çünkü ne yapıyor? Ayetleri değiştiriyor. Ayetlerin yerini değiştiriyor. Başka bir ayeti başka bir yerine getiriyor. Ha demek ki e, bizim e, söylediğimiz doğrudur. Bu peygamber Allah'a iftira ediyor diye ne yapacaklar? Tuzak hazırlıyorlar. Güya kendilerine göre. Kul de ki ya Muhammed, lev şâ'allahu mâ televtu aleykum. Allah dileseydi ben bu Kur'an'ı size okumazdım. Yani enne tilavetehu leyset illa bi meşiyetillah. Bu okumak ancak Allah'ın dilemesiyledir. Ve izharihi emren aciben haricen anil adeti. Adetten hariç, yani harikul adedir. Acip bir e, emri, yani bir e, Kur'an'ı izhar etmektir. Ve ve bu nedir o emri acip? En yahruce raculun ümmiyun. İşte Allah Teala bunu izhar ediyor. Ve izhari emren aciben, o ve huve emri acibe gidiyor. Yani bu emri acip şudur. Allah Teala bir ümmi bir e, kişi çıkarır. Lem yeteallem. Bir şey öğrenmemiş. Ve lem yüşahidil ulema. Alimlerle hiç böyle e, haşır neşir olmamış. Feyakra'a aleykum kitaben fasihan. Size fasih bir kitap okuyacak. Yaglibu kulle kelamin fasih. Her fasih kelamın üzerine galip, galip oluyor. Ve ya'lu ala kulli mensurin ve menzumin. Mensur ve menzum bütün kelamın üzerine çıkıyor. Meşhunen bi ulumil usul vel furu' Furu' ve usul ilimleriyle dolu. Vel ihbari anil guyubilleti la ya'lemuha illallah. Allah'ın bilmi Allah'tan başka kimse bilemediği gaybi haberleri ne yapıyor? Haber veriyor. O öyle bir kitap, öyle bir kelam. Evet. Ve la edrakum bihi. Yani ve la a'lemakumullah bil Kur'ani ala lisani. Allah Teala bu Kur'an'ı benim dilim üzere, lisanım üzere size bildirmez yani. Belki bunu Arapça olarak size göndermezdi. Fakat labistu fikum umran min qabli. Yani min qabli nuzulil Kur'an. Bu Kur'an diyor inmeden önce ben aranızda senelerce kaldım diyor. Ey fakat akamtu fîmâ beynekum erba'ine seneten. Aranızda kırk sene kaldım. Ve lem ta'rifuni müteatiyen şey'en min nahvihi.
Yani siz gördünüz, ben bu e, Kur'an, yani bu Kur'an cihetinden, yani bu vahiy cihetinden hiçbir şey yapmadım. Siz bunu görüyorsunuz. Ve la kadertu aleyhi, yani buna da gücüm de yetmedi. Yani gücüm de yetmedi çünkü ümmiyim. Okuma yazma bilmem. Ve la kuntu mutevasifan bi ilmin ve beyanin fetettehimuni bi ihtira. Hatta ki yani ben ne ilimle ne böyle beyanla da mutasıf da değilim ki hatta beni ne yaparsınız bu Kur'an'ı uydur diye e, töhmet altına bırakasınız. Öyle bir şey de yok demek istiyor. Yani ben nice seneler aranızda kaldım. Hiç benim böyle okur yazarlığımı görmediniz e, ve Kur'an e, Kur'an ve benzer şeylerle e, taati ettiğimi de görmediniz. E, eğer öyle bir şey olsaydı ben ne yapacaksınız? İttiham edecektiniz. Efela ta'kilun. Artık akıllanmaz mısınız ki feta'lemu bile, bilesiniz ennehu leyse illa min indillah. Bu Kur'an-ı Kerim ancak Allah tarafından gelmiştir. <coughs> La min misli, benim gibi bir beşerin tarafından değil, okuma yazma bilmeyen birisinin tarafından bu Kur'an gelemez. Ve haza cevabun amma desuhu tahta kavlihim i'ti bi Kur'anin gayri haza. İ'ti bi Kur'anin gayri hazanın altındaki e, altında e, gizlemiş oldukları bu e, tuzaklara bir cevaptır diyor. O nedir? Min idafetil iftira ileyhi. Efendimiz'e e, iftirayı nispet etmek. Yani bu Kur'an'ı peygamber getirdi. Peygamber bu Kur'an'ı ne yaptı? E, kendisi işi yaptı. E, uydurdu. Bunu, buna bir cevaptır. Femen azlamu mimmen iftara alallahi keziben. Bu yahtemilu en yuride iftiral müşrikin. Yani iftira, yani müşrikler iftira etmişler. Allah, Allah'a iftira etmişler. Fi ennehu zu şerikin, Allah'ın şeriki vardır. Ve zu veledin, veledi vardır. Veled sahibidir. Ve en yekune e, yahtemil en yuride iftira müşrikin ve en yekune, bu da olabilir. Yani bu da olabilir. Yani bu iftira müşriklerin Allah'a şerik ve veled nispet etmeleri olabilir. Ya da ve en yekune tefadiyen, yani tehallusen mimma edafu ileyhi minel iftira. Efendimiz'e nispet ettikleri iftiradan Efendimiz'i halas eylemede olabilir. Ev kezzebi bi ayati, yani bil Kur'an ya da Kur'an'ı yalanlayandan daha zalim kim vardır? Kimse yoktur. Fihi beyanu ennel kazibe alallahi vel mükezzibe bi ayati fil küfri sevaun. Demek ki bu ayette Allah'a yalan nispet edenden, hani Allah adına yalan konuşandan, onun ayetini yalanlayan bu küfürde birdir. Evet. Allah'a diyor yalan ne yapıyor? Nispet ediyor o manada.
Allah'a karşı yalan, yani maksat ne demek? Yani bu ayetleri getiriyor ki haşa diyor bu Allah tarafından gelmiştir. Onu şey yapıyor. Böyle yapan bir de o ayetleri de yalanlayan aynı kefededir. Küfürde aynı kefededir. Evet. فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ اِفْتَرَ عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا اَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ بِالْقُرْآنِ. Fihi bu ayette vardır. Beyanu ennel kâzibe alallah. Allah'a Allah adına yalan söyleyen, yani Allah'a yalan e, isnat eden vel mükezzibe bi ayatihi ayetlerini inkar eden fil küfri sevanın küfürde birdir. Evet. İnnehu la yuflihul mucrimun. Evet, günahkarlar asla iflah olmaz demek diyor Allah-u Teala. Evet. Demek ki küfür sadece Allah'ı inkar etmek değildir. Allah Teala'nın ayetlerini de inkar edersen, ondan sonra desen ki bu Kur'an-ı Kerim'in lafızları da Allah tarafından değildir. Yani böyle de desen sen küfür, küfre girer, kafir olur. Şek şüphe yok yani. Ya da yalanlarsan bu Kur'an-ı Kerim Allah tarafından gelmemiştir. Kur'an'da ilaveler vardır, ziyadeler vardır, eksiklikler vardır derse insana bu şekilde itikad ederse gene küfre girer. Yani illa ki küfür Allah'ı inkar etmek manasında değildir. Küfrün çeşitleri vardır. Yüce Rabbim bizleri küfürden, şikaktan, nifaktan muhafaza eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi Rabbil alemin.